Ne oldu? Hayırdır? Hoş bulduk. Şimdi senin tezgahını da çekeyim. Gittim Erdal abinin tezgahını çektim. Şimdi geldim Harun kardeşimin tezgahını çekme. Bütün pazar çeke çeke gidiyoruz. Hadi bakalım ne getirmiş. Bak şimdi otuz sekiz numarada halı getirmiş arkadaşlar. Hemen benim yanımda, karşımda. Ben karşıdayım. O burada. Çok güzel halıları var. Halılar da ters dönmüş. Bir düz çevir bir. He. Halıcı Harun'a geldim. Havlucu var arkadaşlar. Havlular uygun uygun bak. Bak. otuz sekiz numarada arkadaşlar benim karşı komşum. Tişörtçü var arkadaşlar. iki yüz lira. A'dan Z'ye ne istiyorsanız işte Bakırköy pazarında her şey var işte. Gelin ne bileyim yani ne istiyorsanız. Kumaş, giyim, tişört, çanta, ayakkabı ne buluyorsanız Menekşe tezgahına da gelebilirsiniz. Hülya'nın tezgahına da gelebilirsiniz. Ayşe'nin de Fatma'nın da. Yasemin'in tezgahına da gelebilirsiniz ya. Kürkçü amcanın tezgahına da gelebilirsiniz. Gelin bakayım. Hepsi böyle. Mehmet abinin tezgahına da gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar ben sabah Mehmet abi de bir şey çalmayınca işim rast gitmiyor. <laughs> Baksana ben Mehmet abi de sabah bir şey çalmayınca işim rast gitmiyor. Çalıyorum, iyi oluyor.